Ay, kendi tarafıma uygulamadım kız. Bir şey diyeyim mi gerçekten ki benim göz altlarım çok çabuk dolar. Bunda asla dolmadı. Bu makyaj TikTok'un hilelerine göre yapıldı. Bakalım neleri sevmişiz, neleri sevmemişiz, hangileri fail, hangileriyle devam ederiz. Başlıyoruz. İlk önce şu saçlarımı toplamakla işe başlıyorum. TikTok viral tarifleri denemiştik. Şimdi de TikTok makyaj hilelerine göre makyajımızı yapıyoruz. Saçıma o kadar dikkat etmeyin çünkü videonun sonunda açacağım zaten. Bütün ürünleri arkada yaptım ama bu ürünler ürün bazlı değil. Aslında tekniğe göre yapacağım. Markanın hiçbir önemi yok. Her zaman olduğu gibi kaşlarımı yapmakla başlayacağım. Ben bir küçük ayna alayım ya, bir saniye. Atamın kaşları gibi yukarı doğru kaldırıp şekillendiriyoruz. Bunu hep ilk adımda yapıyorum çünkü diğer türlü rengi değişiyor, pul pul oluyor, kötü bir görüntü oluyor. O yüzden onu istemediğim için her zaman en başta yapıyorum. Bazıları böyle makyajın sonunda yapıyor ama bence no. Unutmayayım diye de buraya hepsini yazdım. Nedir ne değildir. İlk etapta fondötenimi uygulayacağım. Bu fondöteni uygularken bazen bazıları glow bir ürünle yapıyor, serumla yapıyor. Bazıları da kremle yapıyor. Ben kremle yapacağım. Fondöteninizi glow bir ürünle, serumla sürdüğünüz zaman fondöteniniz çok daha güzel oluyormuş. Elimle de uygulayacağım. Çok daha güzel olduğunu söylüyorlar. Elimle de yedirdiğim zaman daha homojen bir görüntü oluyor ve bunu seviyorum. Zaten kremim böyle parlak bir krem. Bunu çok seviyorum. Güzel oldu sanki. Çok daha iyi oldu. Biraz fazla almışım. <laughs> Bir pompa sıkmıştım. Fena değil. Kapatıcılık çok iyi değil ama yine böyle glow bir tane ulaşmış olduk. Cildim güzel görünsün, tek renk görünsün isterseniz bunu yapabilirsiniz. Şuradaki lekeyi kapatmadı yani. Neyse, makyajın sonunda göreceğiz bunu. Ama güzel, bunu sevdim. Biraz fazla almışım ama yapacak bir şey yok. Bu Hailey Bieber'ın taktiği. Kendi markasıyla çıkardığı bir ürün var ya, işte fondöteniyle o glow serumunu birlikte sürüyor. Güzel görünüyor. İkinci taktiğimize geçiyoruz. TikTok der ki biz bir transparan pudrayla concealer'ınızı batırdığınız zaman concealer'ınız çok daha güzel görünüyormuş. Deneyeceğiz. İnşallah ürünüm kötü olmaz. Maybelline'in Master Fix pudrası vardı. Hadi bakalım, bismillah. Bu da Maybelline. Ürüne yediriyorum. Şöyle göz altlarımı sürüyorum. Garip oldu be. İnşallah olur. Göz altlarına dolmuyormuş çizgi çizgi. Hadi bakalım inşallah. Bunu bekletecek miyiz peki biz? Sanki buraya pudrası fazla geldi, buraya gelmedi gibi. Peki benim concealer şeyim nerede? Üstüm başım mahvoldu. <laughs> Şimdi evet. Aynamı da alıyorum ki daha iyi göreyim. Bu arada ürün hemen yemiyor. Yani dağılması biraz zorlaşıyor. Ama şey söyleyeyim mi? Göz altları dolmuyor. Bir de burada deneyeyim.
Bir şey diyeyim mi gerçekten ki benim göz altlarım çok çabuk dolar. Bunda asla dolmadı. Bak çok iyi. Bunu ben normalde deneyeceğim artık. <gasps> Buna bayıldım. Çok iyi. Ve göz altları asla kuru kuru da değil. Hiçbir tane bile, ki benim göz altlarım çizgilidir artık, dolmadı. Ben bunu bu zamana kadar kullanmamışım peki. Aa, on puan aldı ve geçti. Diğer adımımız neymiş? Fondöteni Glow'la yaptık. Kapatıcı pudra ile karıştırdık ki bundan çok güzel verim aldık. Çok iyi oldu. Eyeliner var, allık var. Eyeliner'a geçeyim. Hatta şu üstünde biraz daha eşitleyeyim, sabitleyeyim. Bir adet tel tokayı alıyorsunuz. Göz kenarınıza koyuyorsunuz. Ve eyelinerla öyle bir çizik atıyorsunuz. Şimdi ben hangi elimle daha rahat yapacağım onu deneyeceğim. Çok iyi ve güzel eyeliner çektiğinizi vaat ediyor. Galiba bu tarafa yapacağım. Bir de şöyle çıkarıyorum. Niye bende olmadı bu? Ben mi yapamadım? Şöyle tutayım tekrardan. Bu olmadı burada. Bir garip oldu. Kendim düzelteyim ya da dur şurayı yapayım. Şöyle yapıyorum. Şişirmediğimi varsayarsak evet olacak herhalde. İnce güzel bir eyeliner çekmiş oluyorsunuz. Tabii ben ilk şey yaptığım için çok iyi olmadı ama yine de fena. İlk denediğim için şu an altı puan veriyorum ama deneye deneye bence on puana kadar çıkabilir. Bu arada kaşlarım çok güzel sabitlendi. Buna bayıldım. Tam bir F P ürünü. Geldim maskaraya. Maskarada da şimdi diyorlar ki normalde bir tarafında her zaman sürdüğümüz gibi süreceğim. Normal böyle sürüyoruz değil mi biz maskarayı? Aradaki farkı göreceğiz şimdi. Normalde maskarayı bu şekilde sürüyoruz. Ama bize TikTok camiası diyor ki ilk önce kirpiklerinizi yukarıdan şöyle kıvırın. Döndüre döndüre. Sonrasında uçlara geçirin. Zikzak çize çize. Ve sonrasında alttan yukarı doğru tarayın diyor. Bu benim sürdüğüm, benim kendi taktiğime göre. Bu da yani ben çok bir fark göremedim açıkçası. Aynı sanki. Bence değişen bir şey olmadı. Kendi tekniğimle de gayet güzel sanki. Buna puanım dört. Ben de bir işe yaramadı. Yarayanlar varsa söylesin ya da daha farklı bir şey deniyorlarsa bunu da söyleyebilirsiniz. Şu an sanki iki gözüm de aynı gibi geldi. Hatta benim sürdüğüm daha yoğun görünüyor şu anda. Hemen concealer check yapıyoruz. Bakın. Hala dolmadı. Buna bayıldım gerçekten. Gözaltı kuruyan bir insan olarak, gözaltlarına çizgi çizgi dolan bir insan olarak ben bundan sonra bunu deniyorum. Favorimdir. Helal olsun be kim bulduysa. Diğer kontür, allık ve highlighter tekniklerimize. İlk bunu çok beğendim ve bunun için çok heyecanlıyım gerçekten. Elinizde hangi stick ürünler varsa hiç fark etmez. Ve elinizde iki işareti yapıyorsunuz. Tam kaşınızın altına gelecek şekilde şu şekilde bir V çiziyorsunuz. Diğer tarafa da kendi uyguladığımı yapacağım. Şurayla yapıyorum. Kontür fırçamızı alıyoruz. Blend ediyoruz.
Kendi yaptığıma göre hemen blend ediyorum. Şurayı da yapayım. Nasıl oldu sizce? Güzel oldu bu da. Yoğun mu sürmem gerekiyor? Böyle bakın. Bir de böyle bakın. Güzel ya, sevdim. Fena değil. Puanım yedi. Beğendim. Highlighter ve allık ikilisine yine bu tarafıma kendi uyguladığım tarzda yapacağım. Bu tarafa da TikTok'a göre yapacağım. TikTok'takiler likiti alıyorlar. Şöyle bir, iki, üç. Ay kendi tarafıma uygulamadım kız. Ben de böyle yaparım. Bunu bu arada çok beğenmiyorum ama elimde başka likit olmadığı için şuraya yuvarlak yapıyorlar ve buraya da yapıyorlar. E yap hadi ol. Sonra burayı blend ediyorlar. Hadi bakalım. Bismillah. Bir şey diyeyim, bunu çok sevdim. Buna bayıldım. Bu çok iyiymiş. Ay Özge neden yapmadım bunu ne zamandır? Çok iyi. Kendimkini yapayım. Bence kesinlikle bu çok çok daha güzel duruyor ve çok daha doğal bir görüntüsü var. Daha highlighter yapmadım. Hemen yapalım. Kaldıracak muhtemelen bu ürün ama yapacak bir şey yok. Kesinlikle bu çok çok daha doğal duruyor. Baksanıza şuraya. Bayıldım. Böyle yansımaları çok daha güzel duruyor. Muhtemelen kontürün de etkisi var. Ben yine bunu denerim. Buna da on üzerinden sekiz veririm. Çok daha ileri çıkabilir çünkü. Neden denemedim ki ne zamandır bunları? Çok iyiymiş. Harika harika. En sevdiğim sütlaçlı. Bu da fena değil ama bu biraz daha bak bu taraflar aşağılara doğru gelmiş. Ama bu daha böyle yukarıda elmacık kemiklerin üstünde duruyor. Daha güzel duruyor. Lifting etkisi yaratıyor yüzde. Yüz makyajımızı bitirdik. Geldik dudak kısımlarına ve bir kalem alacağım. TikTok camiası diyor ki dudaklarına böyle yaparak kalem çektiğin zaman dudakların çok çok daha güzel görünüyormuş. Elimde bir kahverengi dudak var. Dudak kalemi var. Hemen deniyoruz. <laughs> Bu ne be? Yapamadım. Aslında yapmışım. Tam dudak üstüme denk gelmiş. Ama nasıl düzelteceğim ben bunu böyle? Çok komik. Ha, şurayı düzeltsem. Ben çekemedim bence. Bu benlik bir şey değil bu. Bunu yapabilene helal olsun gerçekten. Ben uğraşırım yani bunu. Çerçeve yapıp kendimce. Ben uğraşırım bunu. <laughs> Aşağı uğraşayım. Ya da ben beceriksizim. Sevmedim. Bu fail adoslar. Üstüne bir tane gloss geçeyim. Dudak yağımızı geçiyoruz. Yani kendi sürdüğümde de dudaklarımı büyük gösteririm. Makyajımızı bitirdik. Saçlarımızı açıyoruz.
Kız neşesi. <laughs> Şu taraf benim kendi tarzıma göre. Bu tarafta TikTok'un bana önermiş olduğu hilelere göre. Saçlarımı da düzleştirdim yıllar sonra. Şöyle yapayım. Hı. Güzel oldum kız. Bu dudak da fail. Bunu da beğenmedim. Kendi stilime göre dudaklarımı, çerçevelerim o böyle ağzını kapatıp bana göre bir şey değil. Ama şu ana kadar en beğendiğim şey kapatıcıyı toz pudraya bulayarak göz altıma sürmek. Hala hiç aşı dolmadı. Bakın kaç dakika geçmiş. yirmi üç dakika geçmiş şu anda. Hala bir gram dolma yok. Bu benim için çok iyi. Asla kuru kuru durmadı. Gayet güzel durdu. İkinci en sevdiğimse highlighter'la allığı karıştırarak ikisini birlikte uygulamak. Bu da çok iyiydi. Bu benim tarzıma göre. Bu da TikTok'un, yani şu an yaptığım hileye göre bayıldım. Bu iki şeye, hileye bayıldım. Bundan sonra benim her zaman deneyeceğim şeyler arasında. Bunun dışında diğerleri benim için çok wow değil. Ha bir de şey denerim. Fondötenle bazı karıştırmayı denerim. Onun dışında diğerleri aynı, yani çok şey değil benim için ama makyajımız yine de güzel oldu. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Benden çekmemi istediğiniz bu tarz şeyler varsa onları da söyleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye.